Bugün sizler için sokaklardayız. Bugünkü vatandaşlara sorumuz ise şu. Sizce zamları kim yapıyor? Haydi izleyelim. Sizce zamları kim yapıyor?
Buyur.
Sizce zamları kim yapıyor?
Vatandaş yapıyor?
Vatandaş.
Vatandaş yapıyor. Bu da Allah'tan gelen bir şey. Hiç kafanızı yormayın yani. Yani, yani memnun yani. Ortak Allah sağlık versin. Hiç üzülmeye değmez kızım yani. Zamdan kim olacak? E, hastalık ya da öyle. Dünyada var kızım yani.
Zamları kim yapıyor? <clears throat> Devlet yapıyor.
Devlet yapıyor.
Evet.
Ben yapıyorum. Kimse değil.
Kendimiz yapıyoruz.
Kendimiz.
Tabii.
Halk yapıyor efendim.
Halk.
E, tabii ya, halk yapıyor. Üreticiler yapıyor bunlar zamla. Üretici maliyetleri fazlalaşıyor. Ondan dolayı zam yapmak zorunda kalıyor. Esnaf da bunun üstüne iki üç kat katıyor. E, fahiş rakamlar çıkıyor.
Sizce zamları kim yapıyor?
Kesinlikle C H P yapıyor. Dış güçler yapıyor. Arada bir de Allah yapıyor. Ha, onu da unutmayın. Ne güzel iyi şeyler yaparsa AK Parti yapıyor.
Müslümanlar yapıyor başımızdaki. Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu yapıyor.
Halk da yapıyor, devlet de yapıyor. Kim yapacak başka? Ne zaman kurtulacağız bu zamlardan bilmiyoruz yani. İnşallah kurtuluruz. Halk kendine de düzenli verecek, devlet de verecek yani. Başka çaremiz yok. Bekleyeceğiz ne zaman biteceğini inşallah.
Sizce zamları kim yapıyor?
İnsanlar. Vatandaş yapıyor, vatandaş, devlet değil. Fırsatçılar yapıyor.
Vallahi yapan yapıyor zamları. Doğru mu? Ben yıllardır o yapana veriyorum.
ZAMLARI kim yapar? Kim başlıysa o yapar. Belli değil mi? Mazota geldi mi inneden ipliğe geliyor zaten. Ya. Durum belli. İşte üç çocuk, bir de ikimiz bindik. elli lira para verdik. Her şeyde elli lira giderse bindim otobüse. Bunu on kere bindiğiniz beş yüz bin lira para gider. Ya bu emeklinin durumu ne olacak? Ya aldığımız yedi buçuk lira para. Düşün yani her biniş on kere binip gitsen beş yüz lira para gidiyor. Alım da zor, şeyim de zor yani. Geçim de zor kardeş.
Ama ben yıllardır Tayyip'e atıyorsun.
Hakkını.
Vallahi kaç sene geçti geçeli Tayyip'e atıyorsun. Ne bileyim gayi kinden keri ne olur halimiz Allah'a emanet. Bilemiyorum.
Yarısını esnaf yapıyor, yarısını devlet yapıyor. Bunun lamıcımı yok. Esnaf kendi kafasına göre denetleme yok zaten. Aynen esnaf kendisi kendine yapıyor. Dolar yükseldi diyor, dolar yükselmiyor. Gene aynısını yapıyorlar. Başka bilemiyorum yani. Enflasyona da bağlı tabii biraz. Devlet yarısını, devlet, esnaf da yarısını yapıyor. Bence.
Sizce zamları kim yapıyor?
Sence?
Devlet yapıyor. Kim yapacak? Her- Herkes aynı şekilde devam ediyor. Yani yapacak bir şey yok. Gelene bir şey diyeceğimiz yok yani. Bugünümüze şükür. Yapacağımız bir şey yok.
Bilemiyorum. İnsanların kendi beceriyor bence bu işi.
Sizce zamları kim yapıyor?
Kim yapıyor? AK Parti yapıyor tabii ki. Tayyip Erdoğan yapıyor. Kim yapacak? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Söyleyin. Dur dur dur. Bir dakika bir dakika. Tam benlik bu. Hadi söyleyin şimdi. Sor, soruyu sorun.
Biz tarafsızız.
yirmi bir yıllık iktidar yapıyor. Bu milletimiz hala uyuyor. Tek kelimeyle söylüyorum. Ama bir şey söyleyeyim. Bu milletimize beter olsun kardeşim. Çünkü hak etmediği şeyleri bu topluma yaşa-, yaşatıyorlar. Bu AK Parti hükümetiyle beraber. Bu Afyon yüzde altmış sekizi hala oy, oy veriyor. Türkiye'de de veriyor. Biz bunları hak ediyoruz kardeşim. Kurunun yanında bizler yanıyoruz. Sizler yanıyorsunuz. Gençler yanıyor. Türkiye daha kötü günler bekliyor. Araplaşmaya başladık. Mülteci cenneti oldu. Özeti bu.
Zamları kim yapıyor? Erdoğan. Zamları kim yapıyor? Ee, kendiliğinden olmuyor herhalde ya. Değil mi? Kendiliğinden olmuyor bu zamlar ya. Ama ekonomi güzel ya. Sıkıntı yok. Çalışana her yer iş. Ee, ama hayat biraz pahalı ya. Pahalılıktan şikayet eden çok. Ee, ama güzel ya.
Belli kardeşim ki yapan da belli, satan da belli, alan da belli. Allah bu memlekete sahip versin.
Tayyip Erdoğan yapıyor. Tamam. Başka var mı bir şey? Yok. Allah hakkımızda hayırlısı olsun.